Fikriyat ile Geziyoruz serimizde bu hafta Topkapı Sarayı'ndayız. Topkapı Sarayı'nın uzun süredir kapalı olan bölümü At Rampası geçtiğimiz günlerde ziyaretçilere açıldı. Gelin birlikte tarihe doğru kısa bir yolculuğa çıkalım. Derviş kıyafetine bürünen padişahın son hazırlıkları tamamdı. Tebdili kıyafetiyle Adalet Kulesi'nin yanında yer alan At Rampası isimli bu gizli yoldan sessizce ilerledi. Şal kapısından geçerek yavaşça şehrin kalabalığına doğru karıştı. Birazdan halkının ne durumda olduğuna kendisi şahit olacaktı. İşte bu yol, At Rampası, şehre yani hayata açılan kapının bir başlangıcıydı. At Rampası veya Büyük Biniş olarak da bilinen bu gizli yolun önemini Milli Saraylar İdaresi Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Ahmet Çapoğlu'ndan dinliyoruz.
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Şu an e, Topkapı Sarayı'nın üçüncü avlusunda yer alan, sizin de ifade ettiğiniz gibi Büyük Biniş veya At Rampası olarak adlandırılan bu yol, görüldüğü gibi yüksek duvarlar ve yapılarla çevrelenmiş ve dışarıdan fark edilebilir niteliği olmayan bir yerdeyiz, bir mekandayız. Bu mekanın işlevi Osmanlı padişahları döneminde padişah şehri e, tebdili kıyafet olarak incelemeye gittiğinde atı ile bu yolu e, takip ediyor. Bu yolun üstünde arkamızda görülen bir perde kapısı e, adlandırılıyor. Oradan bu yola giriş yapıyor ve yine şu yolla takip edilen aşağıda da Şal Kapısı dediğimiz kapı vasıtasıyla e, Gülhane Parkı'na ve şehre iniş yapıyor. Sadece sultanlara ait, sultanların kullanımına ait bir yol.
Bu e, kayıtlara göre bu yol FatihSultanMehmet döneminde inşa edilmiştir. Yani FatihSultanMehmet döneminde ilk inşa edilen yapılardan bir tanesi arkamızda görülen Adalet Kulesi ile yine Gülhane'nin e, e, Gülhane Parkı'nın aşağısında bugün Arkeoloji Müzesi e, civarında yer alan Çinili Köşk yapılarıdır. Tespit ettiğimiz verilere göre en sıklıkla kullanılan kullanan padişahlarımız dördüncü Murat, Sultan İbrahim, Sultan üçüncü Mustafa ve Sultan ikinci Mahmut'tur. Padişaha diyelim ki bir bilgi gelmiştir. O bilgiyi yerinde tetkik etmek, hayatın doğal akışına müdahale etmeden gözlemlerini yapabilmek için o gözleme uygun olan ya derviş kıyafeti, tüccar kıyafeti veya bir asker kıyafetiyle olabilir. Yani buradaki yolu padişahın dışında efendim üçüncü avluda yer alan e, harem bölümünde hizmet eden hizmetliler e, bu yolun varlığından haberdar olabilir. E, padişah e, bu yolu e, kullanıp şehre gidiyor ve şehirden dönüşte de aynı yolla tekrar saraya giriş yapıyor. Sarayın her e, kapısı e, gerekli önlemlerle, muhafızlarla efendim e, korunmaktaydı. Ama mutlaka hani güvenlik her daim e, yüksek e, kontrolü e, olması gereken bir durum. E, biz burayı koruduk demekle iş bitmiyor. Güvenliği gerek fiziki mekanlarla, yüksek duvarlarla ve burada konumlandırdığınız nöbetçilerle sürekli kontrol altında tutarak sağlayabilirsiniz. Padişahlar da bu yolu kullanarak şehre geçmeden önce bu yolda muhafızlar yerleşiyor. Ve kapıdan çıktıktan sonra da muhafızlar padişahın gideceği mekanlarda tertibat alıyorlar. Yani kendisinin tanınırlığı anlaşılmadan yine güvenliğinden taviz vermeden muhafızlar gerekli tertibatı alıyorlardı. Topkapı Sarayı siz de şahit oldunuz. Çok geniş bir alana sahip. E, dört avludan oluşuyor. E, Topkapı Sarayı'nın idaresi, yönetimi iki bin on dokuz Eylül ayı itibariyle Cumhurbaşkanlığı Milli Saraylar İdaresi'ne tahsis edilmiştir. O günden itibaren yöneticiler olarak bu mekanları geldik, fonksiyonlarını inceledik ve yaptığımız incelemelerde burada görüldüğü gibi hem ziyaretçilerin hem de ziyaret edilen mekanların güvenliğini sağlayacak nitelikte konservasyonları, restorasyonları Tamamlanmış mekanlar e, yine ziyaretçilerimizin gezi güzergahına dahil edilecektir. Burayı Topkapı Sarayı'nı ziyaret etmek için e, saraya gelen ziyaretçilerimiz harem ziyareti çerçevesinde, harem güzergahında e, ziyaret edebilirler. Hareme giriş Zülüflü Baltacılar Ocağı vasıtasıyla oluyor. Bu mekanda hemen Zülüflü Baltacılar Ocağı'nın akabinde girilen yine bu şal kapısı girişi e, vasıtasıyla bu yola giriş yapılabiliyor.
Bugün Ahmet ve Özge ile Topkapı Sarayı'ndaki At Rampası bölümünü ziyaret ettik. Siz de bu tarihi havayı solumak isterseniz At Rampası bölümünü ziyaret edebilirsiniz.
Fikriyatla Geziyoruz serimiz için öneri ve isteklerinizi yorumlara bırakabilirsiniz.
Bir sonraki mekanımızda buluşmak üzere.
Hoşça kalın.